Merhaba. Bugün A Universal Time ile Your Bizarre Adventure'ı karşılaştıracağım. Buna benzer bir video daha yapmıştım. Sağ üstten ulaşabilirsiniz o videoda. Öncelikle ben iki oyunu da sevmiyorum, yani oynamıyorum ama karşılaştıracağım. Bu arada bu karşılaştırma videosunu bir takipçimin yorumuna göre çekiyorum. Yani normalde böyle bir şey çekmeyecektim. Aklımda yoktu. Neyse, kanalıma abone olmayı unutmayın ve videoyu beğendiyseniz like atın. Hiç uzatmadan videoya geçelim. Öncelikle A Universal Time'dan başlayacağım karşılaştırmaya. Ya işte arrow falan basıyorsunuz. Sonra ne bileyim skill'ler var böyle. VS atabiliyorum. Birileriyle VS atabiliyorum. E, F, R, T falan öyle skill'ler var. Ve standlar var. Böyle görev falan alabiliyorsunuz. Yani bu oyuna benim puanım 3.
Çünkü
Oyun sıkıcı, bayağı sıkıcı yani. İşte stand falan açıyorsun.
öyle yani, öyle bir oyun.
Neyse, ikinci oyunumuza geçelim. Şimdi Your Bizarre Adventure'a geçtim şu anda. Ben bu oyunu bir tık daha seviyorum. Çünkü bu oyunda görev yapma mantığı ve ilerleme mantığı daha iyi. Yani bu oyunda da görev alabiliyorsunuz.
Güçlenip stand
Ok bulup stand açabiliyorsunuz. Veya işte kemikle falan da açılıyor yani. İlla ok olması gerekmiyor. Benim bu oyuna puanım 6. Yani neden 2-3 puan üstünde verdim? Çünkü yani bu oyun dediğim gibi görev yapma mantığı ve gelişme mantığı daha güzel. O yüzden bence bu oyun daha güzel. Şimdi gelelim videonun kapanış kısmına. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Yorumlarda ne tarz videolar çekeyim veya ne çekmemi istiyorsunuz belirtin. Bu videoda gördüğünüz kötü bir şey eleştirebilirsiniz, yani sıkıntı yok. Bir de Twitch hesabım var. Açıklamaya koyarım. Onu da takip edersiniz, belki yayın açarım. Neyse öyle yani. Bugünkü videom bu kadardı. Hepinizi seviyorum.
You have so money, love dick, я shiny. Пару лямов money on my neck, gold money, rain.
Bay bay.
My name, это мой money rain, no pain, no gain, иди нахуй Monday. Raise my name, ра-та-та, bang, bang, заряжаю, бля, got my baby модель. Is my name, это мой money rain, no pain, no gain, иди нахуй Monday. Raise my name, ра-та-та, bang, bang, заряжаю, бля, got my baby модель.